Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube Life'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne lan? Ne oldu? Bu ne lan? Oyun oldu. Ne kadar oldu? Of. Arkadaşlar video dışı kastım. Ee, siz YouTube Life'e çok ilgi gösterdiniz. on yedi aboneyiz. Sağ olun. Hmm. Sizlerle yirmi abone yapar mıyız? Yaparız inşallah. Süpermen. Arkadaşlar video editli yapıyoruz. Minecraft serimi, o serini boş verin. Yeni bir seriye başlayacağım. Orada köy tapdım. Bütün iş bozuldu. Mən köy istəmirdim. Özüm ev qurmaq istəyirdim. Sizin də puanlarınız önəmli idi mənim üçün. Ona görə e, o seriyədə şey eləyəcək, gəlməyəcək. Minecraft gələcək amma o seri gəlməyəcək. on K. Gidelim bir altmış altıya. Uf, çok izleniyor lan. Bir milyon izlenir mi lan? K izlen, K izlen, uf. dört yüz altmış. Bir K'mız var. Gir buraya, istediğimden alayım. Ne alayım? Ne almışım desin ben. on bir K, uf, çok o. Ben bilgisayar almak istiyorum arkadaş. yüz K. E arkadaş. Burada da böyle şey. Aa, telefon gelip bana. Ben hiç görmedim bunu. Biz onda hmm, her şey pahalı lan burada. Arkadaş ben ben buraya neden geldim lan, almak istiyorum. Tıklayayım en ucuzu on yedi. Dört yıldız. Yıldızlar gördüm ki para şey diyor. E, param YouTube şeyini çoxaldıyor. Arkadaşlar buna girdim. O, bu şey şey kazandırır. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hoppa. Kaçın. Oo, kaçın. Hayırlı olsun lan. YouTube nokta. Arkadaşlar sizi çok beğendiniz. Serinin devamını da çok beğendiniz. Roblox'ta istediğiniz bir oyun olsa bana yazarak bakın arkadaşlar hile buldum. Buraya yüklendiği için girseniz bir daha o hmm, abone gelene kadar bir tane video yüklüyor. Böyle böyle bakın arkadaşlar. Hı hı. Gir buna. Yes. O hala gelir bakın. Yalnızca çoklu video. Yalnızca çoklu video atanda çok şey gelir bakın. Ben bu dakika bu dakika yapıyorum. Buranın gözü kapalı da eləyirəm. O pis oldu. Çok pis oldu. Hmm. Ne yapıyorum abi? Hı. Arkadaşlar. Hı, yapıyoruz. İyi. Hatamız yok. Süper. Arkadaşlar on sekiz. yüz yapalım mı arkadaşlar? Plaket gelsin. Plaketi de ben böyle adamın gözüne çok batacak yere koymadım. Buraya iki tane plaket koyarım. Bir yatağımın başına, bir tane de buraya buraya. Ev ev için pul biriktiriyorum. Pulumu xərcləməyəcəm, evə xərcləyəcəm. Of, yok. Brillant. Oğlum o kadarlık paralık makine almışız. Geri qaytarmaq yok mu lan bunu? <laughs> Bak tamir oldu. Arkadaşlar okul olduğuna göre böyle gez... Oy doğru çok kırmızı. Hmm. Nüfte nüfte nüfte.
Yes. Oo, aslında necə? Mindən o yana keçənsə deyəndə keçmədi, gördünüz. Arkadaş, arkadaşlar ben videonu dayandırayım. Ee, şey yapayım. yüz bin olayım, sizlerle plaketimi koyayım. Arkadaşlar işte doksan altı K oluyoruz işte. Hı. Arkadaşlar bu nasıl gördüğünüzde bize bir milyon arttıracak. Perfect olduk. Cemaat plaket alıyor. Biz de alacağız. Biz de şimdi bundan alacağız. Bu video patlasa. Ben ne yapayım? Oyun oynayayım. O Hüseyin Ələsgərli diye bir kanal var. Oo, çok izlenir. O on yeddi abonesi. Ben de abone olayım, yirmi olsun. Koy. Siz de abone olmayı unutmayın. Like, abone. Like buna üç like gelirse devamı gelecek. Az like istiyor. Ne? Bra bra bra. Hı? Arkadaşlar gördüğünüz yüz bin plaket. Bunun adı olacak ki Roblox'ta yüz bin plaket aldım YouTube Nef'te. Arkadaşlar bay bay. Hoşça kalın. Like aboneden sonra üç abone e, üç like'dan sonra bu video gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.